İyi ki coverlamışsın bu şarkı.
Vah.
Çok güzel olmuş.
Ay çok güzel bir şarkı ya.
Evet.
Çok.
Yıldız Tilbe Kraliçe ya, iyi ki varsın. Ha, bütün kameralar gerçi beni böyle çekiyor ama iyi ki varsın kraliçe ya. Çocukluğumuzun şarkısı, gençliğimizin şarkısı.
Çocukluğumuzun derken Yıldız Tilbe senden ya- yaş olarak büyük mü ya? Onu mu?
Tabii canım.
Ne kadar büyük?
Bilmiyorum ki, ben elli üç yaşındayım, o benden büyük.
Ay bir dakika hemen bakacağım.
Yok canım. Değildir Tarık.
Kaç yaşında kız?
Hayatım sen de kadını ne yaptın ya gelir
Yok. O da
Hayır tamam.
gelmez.
yaşıtsınızdır.
Yaşıt mıyım ben?
Tabii tabii. elli sekizmiş.
elli sekiz yaşında.
E ta işte dört sene, beş sene yani.
Tam beş yaş. Tamam.
E tamam ama çocuğu...
Beş sene de çok önemli yani.
Tabii.
Kadın için önemli bak bu dediğin laflar.
Bir şey söyleyeceğim. E ben hiç yaşlı olmadım ki, hep çocuktum.
Ha. Kafa olarak diyorsun.
E beyin olarak, ruh olarak hep çocuktum.
Biz ergen kalıyoruz.
E öyle yani.
Çocukluğumuzu kaybetmiyoruz o yüzden.
Kaybetmedik ve kaybetmeyeceğiz de.
Ama yine de kadınlara demeyelim. Çocukken seni izlerdim, dinlerdim.
Ece bu konuda dertli.
<laughs> Yok şaka yapıyorum ya.
Ama o beni anlar ya.
Herhalde ya.
Yok yok.
Vallahi billahi çok güzel bir şarkıydı. Dayan yüreğimde. Şimdi öyle bir şey ki bazı şarkılarda acılar da olsa bilmem ne. Bunu ben sevmiyorum, anladın mı mesela? Dayan. Da niye bu kadar acı çektin, niye oynuyorsun?
Evet ama bazı şarkılar öyle yani. Hem sözleri çok damar ama hareketli.
Öyle yani. Ama hareketli. Bu biraz daha duygusal. Ben bunu ilk okuduğumda dedim ki ya ben bu şarkıyı okuyayım dedim ve iyi ki de okumuşum. Suat Aydoğan'a teşekkür ederim. Ferit Yetç'e teşekkür ederim.
Düzenleme kime ait?
Klip Suat, Suat Aydoğan.
Suat Aydoğan. Ha, diğerinde Murat Yeter'di şeyin Yıldız'ın çalıştığı.
Hangi şey? şey?
Düzenle Dayan Yüreğim. O, onun düzenlemesi Murat Yeter'di.
Ha evet. Evet, yıllar önce okunmuş. Çok da okunmuştu zaten bu şarkı.
Evet çok.
Fakat ben burada aslında Dayan Yüreğimi, önceki çektiğimiz o dip noktalar, sıkıntı noktalardan tamamen zirveye artık dayanmışlık, oturmuşluk.
Evet. Heh.
Tarık Mengüç'ün o artık geçmişleri arkada bırakmış ve artık mi, miadı demeyeyim de tam böyle hani ne derler olgunlaşmış ve karşıdan bakınca karizmatik bir halde bir adam var burada.
Olgunluk çağı. Aa, aa, aa.
Olgunlaşmış, hammış, pişmiş.
Ay! <laughs> Kendini övmeyi hiç
Hammış pişmiş.
Aa,
sevmez.
Yok.
seviyorum.
Herhalde.
Çünkü neden?
Kendini.
Enerji boyutunda ne diyor?
Allah Allah.
Aynaya bak, kendini öv, kendine teşekkür et. Aa, bak aynaya.
Teşekkür et kendine Ece.
Bir dakika.
Evet.
Şimdi teşekkür et.
Bir dakika hemen. Ne diyeyim? Ne diyeyim kendime?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Bana bu sağlığı verdiğin için, bana bu güzelliği verdiğin için,
Bana bu sağlığı verdiğin için. Bana bu güzelliği verdiğin için.
herkesi güzel görebilmem için güzel gözleri verdiğin için.
Herkesi güzel görebilmem için güzel gözleri verdiğin için. Ben bunu niye yukarı söylemiyorum, aynaya söylüyorum.
E tabii ki efendim,
Yukarı Allah'ım
Gözün içine bakarak söyleyeceksin.
çünkü kendi çünkü gözünün gördüğüne bak ki kendine teşekkür et.
kendime.
Hiç edesim gelmedi ama şu an. Ö, ö, ö,
Yok, öyle
İnanarak
te-
öyle bakar değil mi?
söyle, inanarak.
telefonun ön kamerasından teşekkür etmeyelim.
İnanarak.
<laughs> Filtre yok
Niye?
Aynadan edelim.
orada.
A, filtrelerle ne olacak işimiz bizim?
Ne olacak işimiz?
Filtre.
Bazen eşim diyor ki filtre yapıyorsun diye yapıyor, sakal aşağı gidiyor diyor, yukarıya çıkıyor diyor filan böyle.
Yine imaj değişmiş, oradan siyahtan sarıya dönmüşüz. Böyle daha iyi.
Şimdi aslında or e, Londra'da benim Sezar diye bir arkadaşım vardı.
Kime, kim dedi sana siyah diye?
Benim canımdır, kankimdir. Dedi ki Tarık e, bir duru bir şey olsun, eskileri anımsat, e, anımsatsın. Saçlarını siyah yap ki şarkıyı suya anlat dedi. Aslında derinliği var şarkının yani. Hiçbir şeye anlatmıyorsan derler ya.
Suya niye anlatıyoruz?
E derdini anlatınca aç derler çeşmeyi, suya anlat onunla gitsin derler sıkıntılar.
Tabii. Evet.
Ay Ece sen de hiçbir şey bilmiyorsun kız.
Vallahi bilmiyorum. Niye öyle?
Öğreneceksin bugün.
Astral seyahat falan bilmiyorum mesela.
Ya ne oldu geçen hafta söylemişsiniz astral
Ama
Söyle, söyle bakayım.
hayatı da yani.
şimdi onu konuşmayalım mı?
He?
Konuşmayalım. Ama bize de sen öyle konuşulacak bir konu verdin ki.
E tamam da yani.
İster istemez mistik güçler, astral seyahatler, biz seni hep böyle neşeli biliyoruz.
Şimdi şöyle bir şey tamam da. Şimdi tamam Yusuf Güney kardeşimiz her şeyi konuşuyor zaten her şeyde. Fakat Allah'ın vermiş olduğu bazı yetenekler vardır. Bu da gün ışığına çıkmamıştır. Benim astral seyahatla alakalı ya rüya gördüm oraya gittim ya da o boyuttan gittim. Ben de bunun açıklamasını yapamıyorum.
Tarık sen rüya gördün.
Rüya gördüm de o anda uyudum mu rüya gördüm.
Nereye gittin astral seyahatte?
E ki oturduğum yere işte semte uğradım.
Oğlum
Nereden nereye gittin? Pardon, anlamadım ben.
Bak şimdi.
manava gittin geldin mi?
Bak hayır ya yirmi sene.
<laughs> Millet astral seyahatte ne kadar derinliklere iniyor, mahalleye gitti bizimki.
Bak şimdi yirmi sene bak yirmi sene önce ben nerede oturacağım Kağıthane'de? Oturmadığım bir yerdi. Kuştepe'de oturuyordum ben.
Kuştepe'lisin biliyorum.
Ben de ondan sonra bir konservatuvara giderken orada da işte şu e, o Hülya diye bir kardeşimiz vardı.
Evet.
Kayan, Kayan Yıldızoğlu'nun Allah rahmet eylesin manevi kızıydı. Onunla ut dersi alıyorduk. Vokal işte gidiyorduk.
Evet.
Dedi ki Tarık dedi ya gel dedi ben dedi seni dedi. O zamanlar hatırlıyorum bilmiyorum astral seyahate dedi. Belki de onu bile demedi bilmiyorum. Boyutlar arası dedi. Ufağız daha yani kaç yaşındayım ben? on altı, on yedi, on sekiz filan. Şu, burada bir şey yaptı, bir dokundu. Ben de uyudum gittim.
Kız mı seni gönderdi seyahate?
Ee,
Nereye gittin?
Nereye gittin?
bir boyuttan bir boyut şimdi gülecekler.
Ne, bir kapı mı beliriyor? Ne oluyor?
Yok yuvarlak böyle şey gibi.
Klimayı kapatalım mı?
Biz de gideceğiz astral seyahate.
Fırtına gibi olur ya böyle. Bak fırtına gibi böyle yuvarlak olur ya.
Aa, bana da kutuplara gideceğim.
Fırtına gibi yuvarlak böyle hortum olur.
Evet evet o filmlerde gördüğümüz.
O hortum aslında şöyle. E, e, şeyler olur ya arabalar şeyden girer, tünellerden girer.
Tünel. Ha.
Tünel gibi aslında. Oradan düştüm ben, tam Kağıthane oturduğumuz bir mahalle var böyle. Hasparçe'nin yukarısında. Ben oraya düştüm. Annem de kapalı kadın.
Evet.
O beni böyle sarmalamış. Ben de küçüğüm böyle baktım. Atlı süvariler geçiyor orada da. Tamam mı? Ve sonra uyandığımda ben anlattım ona. Dedim ki oraya gittim. Aradan yirmi sene geçti. Ben oraya taşındığımda orayı gördüm. O mahalle yani orası. Dedim ki ben buraya geldim.
Yıllar önce geldim.
Şimdi astral seyahatle hani do- anla- doğru anladım diye soruyorum. Kuştepe'den Kağıthane'ye gittin sen.
Yok, o zaman şeydeydim. Nişantaşı'nda oturuyordu.
Nişantaşı'ndan Kağıthane'ye mi gittin astral seyahatle?
Kağıthane'ye gittim. Evet. Yakın mesafe gerçi ama hani fıt diye
Millet dünya... Evet. <laughs>
Hani boyutlar de...
gittim. Hani aslında boyutlar arası gitmedim yani.
Hani insanlar boyutlar değiştiriliyor.
Şimdi
Farklı farklı
Yani bir...
diyecekler ki bunu
Ya Yusuf yine
gezegenler.
bak şimdi.
uzaya gidiyor, bizimkisi fakir astral seyahat oldu bu.
Bak. Tamam bunu buna zaten ne yapayım yani bu benim bütçem de bu kadarmış, oradan oraya gittim. Şimdi bazıları diyecek ki Tarık Mengüç neden bunları buraya kadar anlattın? Yahu ben hayatımda, sanat hayatımda ve bestecilik hayatımda nereden nereye kadar seceremi dökseler zaten bu masa almaz yani, neler yapmışım ki bununla mı ben hani herkese magazinsel düşeyim, öyle bir şeyim de yok benim yani.
Yani Tarık Mengüç ismi hepimizde var bir kere.
Var, aa, hamdolsun.
Hepimiz şarkılarını biliyoruz.
Hamdolsun.
Hamdolsun yani astral seyahatle senin gündeme gelmeye ihtiyacı yok ama böyle bir şey yaşadıysan da bilmek isteriz ama seninkisi gerçekten bence rüya bu arada.
Asla. Tam rüya olsun o zaman, rüya gördük. Ne yapayım astral seyahat, rüya gördüm o zaman.
Bir defa mı yaşadın peki? Bir daha astral seyahate çıkmadın mı?
Bak şimdi Allah'ın vermiş olduğu bir gizli yetenekler vardır. O da kalptendir ha. Kalp güzelliğindendir.
Gizli yeteneğin de mi var?
Gizli yetenek şöyle. Bugüne kadar anlatmadığım, ben hayatımla ilgili şifreleri buldum.
Aa, nasıl?
Ve bugüne kadar anlatmadım. Sonra bir gün aa bu burada olmuş bu harf. Aa, a, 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 a derken aa dedim tamam. Harflerin şeyini, gizemini buldum ve hala yürüyorum. Şu anda an harfle
O var ya numeroloji falan o mu?
Harflerle diyor.
benim
Ha.
Ne mesela bir örnek ver de anlayalım.
gidişatım. Örnek vermeyeceğim.
Numerolojide harf de var.
Ha bir anlayalım, anlamaya çalışalım. Belki senin gibi olanlar ama anlamlandıramayanlar vardır.
Şöyle, şöyle, şimdi hayatın dip noktaları ve zirve o oluşlarında insanların bir Hızır'ın yetiştiği bir olay vardır. Ve o olayda ben onu yaptım, bir kademe çıktım. O harf geldi, bir kademe daha çıktım. Bir harf geldi, bir kademe daha çıktım. Çıktım, çıktım, çıktım. Sonra Allah Allah dedim. O harfleri bir toparlayınca demek ki dedim hayatımın dönüm noktası.
Şu an neredesin peki? Biz seni nereden?
Çok güzel yerdeyim.
Hı.
Ben anlamadım ya, yalan söylemeyeyim şimdi.
Nereden sesleniyor bize?
Vallahi hangi harf geliyor da sen bir yere çıkıyorsun? Bizde ne harfi var? Bizim niye olmuyor? Bu gizli güç mü?
Ama şöyle, kendin bulabilirsen o şifreleri buldun. E bulamazsan nasıl olacak?
Nasıl bulacağım o şifreyi ben?
E sen hayatınla dönüm noktalarına bakacaksın. Ne yaptın, nerede hata yaptın, nerede olduk? Ama bu sende sayı olarak belirir. Belki bir cisim olarak belirir.
Bana göre mesela hata olmayan belki de hata, anladın mı? O, onun say- sayısı mı harfi mi var?
Harfini buldum ben.
Sen buldun ha?
Evet.
Peki başkasını bulabiliyor musun?
Atatürk'te yok mu bin dokuz yüz on dokuzlarla alakalı?
Ben de mesela yani mesela ben nasıl bulabilirim? Mesela izleyicimiz şu an ev hanımları nasıl bulabilir kendi şifresini?
Herkes şimdi nasıl bulabilecek? Herkes hani ben bunu belki de tabiri caizse ben yani cahil bir adamım diyeyim. Ben bile buldum.
Estağfurullah.
Ben buldum. Belki de bulunmayan bir şey ama ben buldum.
Güçlerin var yani. Buradan onu mu anlıyoruz?
Gü- güçlerim de demeyeyim ya. Ben farklı bir şey.
Kendi şifreni çözmek de bir güç.
Kendi şifrenirken evet evet aynen.
Ay Tarık böyle deyince bak açık ve net söyleyeyim.
Söyle.
Diyecekler Mustafa Topaloğlu, Tarık Mengüç, Yusuf Güney. Üçünüzü sayacaklar. İstiyor musun?
Yok bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Hani Allah'ın bildiğini kuldan da saklamamak lazım. Benim eğer ki gerçekten kendime göre hayatımda önemli bir noktalarda ben bir yerlere gelmişsek varsın bana desinler.
Ama hayatım bu hepimizin var. Dönüm noktası atıyorum yani Nur Tuğba'nın e, bir işte Hakan Ural'la yaptığı program dönüm noktasıdır.
Ama bu kadar olmaz. Bu, bak bu kadar olmaz yani.
Bizim
Hadi bir olur, iki olur, üç olur, dört olur.
Allah
Peki bir şey soracağım.
bir harf mi geliyor oraya?
Harfler.
Bak şöyle bir bilgi de var. Doğru mu? Tepsiye su atıyormuş Tarık.
Aa, eskiden de o ya. D M'den yazıyorlar bilmem ne.
Doğru mu? Doğru mu? Ben söyleyeyim izleyicilerimize.
Ne yapıyor mu?
Tepsiye böyle su atıyormuş.
Önceden de.
Hisleri anlıyormuş. Senin geleceğini görüyormuş.
Ama o su falı diye bir şey var. Onu yapıyorlar zaten.
Önceden de o. Ben bilmiyorum. Belki de onu yaptım sonra da işte kahve falı falan bilmem ne derken korktum. Ölen birisini gördüm. Ondan sonra tabii canım.
Ne? Aman bakma bize.
Ay evet korkarım.
Kahve falına zaten bakılmaz.
Kahve.
Bundan sonra da adım ya da bilmem ne sevmiyorum böyle şeyleri ama gerçekten hani müzik ya da bilmem ne ben böyle şeyleri sevmiyorum.
Evet evet.
Zaten olmaz, tasvip de edilmez. O kahve falına bak, onu yap, bunu yap bilmem.
Evet. Tabii tabii.
Yok zaten onlar çok konuşulacak şeyler de değil ama bu senin güçlerinden bir tanesi gibi.
Onlar derin konular. Baş
Aa, çocuktum mesela, bunu da anlatayım size, bunu da anlatmadım.
an.
Çocukken ben bir rüya gördüm.
Evet.
Hı.
O zamanlar siyah beyaz televizyonlar daha yeni çıkmıştı. Ve ben o çocukken sekiz yaşındaki o zaman çocukken televizyonların kare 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 var ya şimdi zaplıyorsun yüz tane kare kare çıkıyor.
Evet.
Evet.
Onları gördüm mesela.
Başka böyle mesela bize ilginç gelecek, geleceğe dair bilgilerin var mı?
Geleceğe dair Allah Allah bilir onu.
Rüyalarla alakalı falan. Yani şimdi mesela rüya görüyor musun son zamanlarda?
Rüya görüyorum.
Kendinle alakalı bir rüya görüyor musun? Onu sorabilirim mesela. Gelecekle ilgili değil elbette.
Gelecek. Kendimle alakalı evet güzel rüyalar görüyorum. Yani dinle alakalı çok güzel rüyalar.
Peki ya Demet bana yazmış ya zenci bebek görmüş yani e, siyahi bebek görmüş.
Ha.
Acaba anlamı ne biliyor musun?
Bilmem ki. Şimdi söylesem bilmem.
Hmm.
Fakat benim gerçekten kendimle alakalı bunlar var.
Akalın.
Astral seyahat ya da ben uzaya çıktım oradan oraya çıktım oraya falan biliyorum. Ama şeyi çok severim mesela. Gezegenleri, uzaylıları falan takip etmeyi çok severim.
Var mı uzaylılar sence?
Instagram'da bakarım falan.
Uzaylıları nasıl takip ediyorsun?
Ee, şöyle benim kendi kişisel algılarımla beraber. Şimdi karınca görürsün, karınca zararsızdır değil mi?
Evet.
O karınca zararsız olduğu için on, biz de ona zarar vermeyiz değil mi?
Evet.
Fakat istila etseler ne olur? Evini talan etseler ne olur?
E zarar veririz o zaman. Böyle ilaçları var, onları koyuyoruz yani.
İşte biz de dünyayı katlettiğimiz için bize de belki de uzaylılar diyor ki yapmayın.
Ya nasıl anladın?
E, his olarak bilmiyorum.
Uzaylılar kızgın mı bize?
Ee, şu anda atıyorum ben kendi kişisel bilgilerimi belki de kendi kendimle şu anda konuşuyorum. Ee, biz dünyayı katlettiysek evet bunun cezasını da çekeceğiz.
Onlar mı verecek bize cezayı?
Belki bu uyarıdır, bilmiyorum.
Ne uyarısı? Uyarı mı geldi?
E yapma diyorlar ya, dünyayı niye kirletiyoruz biz?
Kim dedi?
He?
Uzaylılar demiş.
Hayır, uza yani yapma kim dedi?
Ben diyorum niye yapıyoruz diyorum.
<laughs> Şu an herkesin beyni ne yapıyoruz'a döndü.
Beynim yandı.
Ben şeyi sorayım.
Hayır dünyayı, peki bir şey söyleyeceğim.
Var ya Instagram'da emoji, onu yapıyorum. Beyin yanma emoji.
Şimdi dünyayı biz neden katlediyoruz? Kötülük var.
Evet.
İnsanları katlediyoruz.
Kötü insanlar.
O kötü insanlar, hayvanları katlediyoruz. Ondan sonra ya ben geçen günler kedi sokakta buldum. Ben bu, bu arada hayvanları çok seviyorum.
Hepimiz.
Kediyi sokakta buldum. Sokak kedisiydi. Aldık onu, sahiplendirdik. Gözlerini falan böyle iyileştirdik. Özlem kardeşimize gö- götürdük. Özlem Yayla'ya aldık onu, Sapanca'ya getirdik ki baksın. Hala kedilere bir yerleri sahipleri. Ya bir insan, ben karıncayı beslerim ya. Karıncayı besleyen bir adamım. Dokuzuncu kattaydık. Karıncayı besliyorum ben. Eşim dedi ki ne yapıyorsun? Karıncayı besliyorum dedim.
Ne diyor? Bir şey soracağım eşim dedin. Bu kadar enerji çalışmaları, astral seyahatleri, rüyalara yani sulara. Eşin ne diyor? Tarık.
Sen farklı adamsın diyor. Senin, senin başka bir kalp gözün var diyor. Ba- başkasın sen diyor yani. Sen kötü olamazsın diyor. Çünkü ben bunu yaşıyorum, biliyorum.